Üç dakikada bir yazar tanıyoruz serisi Ahmet Hamdi Tanpınar. Ne içindeyim zamanın ne de büsbütün dışında. Bu dizeleri tanıyor olabilirsiniz ama bu dizelerin ardındaki zihin Türk edebiyatında eşsiz bir yere sahip. Bugün üç dakikada zamanı, rüyayı ve insanı anlatan büyük bir yazarla tanışıyoruz. Ahmet Hamdi Tanpınar. bin dokuz yüz on birde İstanbul'da doğdu. Babasının görevi nedeniyle çocukluğu Anadolu'da geçti. Yahya Kemal'in öğrencisiydi. Şiiri, Fransız edebiyatını ve musikiyi birlikte düşünürdü. Onun için yazmak bir düşünce biçimiydi. Hem akademisyenlik hem yazarlık yaptı. Bir dönem milletvekilliği bile yaptı ama esas gücünü kendi iç dünyasından aldı. En çok bilinen eseri Saatleri Ayarlama Enstitüsü. Zamanla insan ilişkisini sorguladığı bu roman aslında bir toplumsal hicivdir. Diğer önemli eserleri Huzur, Beş Şehir, Mahur Beste ve bütün şiirleridir. İçimde bir şey var, ne olduğu bilinmez. Ne zaman sevinsem ardından bir mahzunluk gelir. Tanpınar'ı okumak, zamanı okumaktır. Geçmişle geleceğin arasına sıkışmış bir bireyin iç dünyasını keşfetmektir. Onun eserleri sadece olay anlatmaz, ruh anlatır. İçinde hem bir düşünür, hem bir şair, hem de bir yalnızlık barındırır. Bir şair, bir düşünür, bir zaman yolcusu. Ahmet Hamdi Tanpınar. Onu anlamak, kendimizi anlamaya bir adım daha yaklaşmaktır. Yeni bir yazarla tanışmak için abone olmayı unutmayın. üç dakikada bir yazar serisi devam edecek.